Fındık, doktora gidiyoruz.
Tabii sahibi iyi bakmış maşallah.
Belden aşağısı full kırık. Sadece ön patilerini kullanabiliyor.
Aman tanrım, babiş.
Sonra günde üç doz olmak üzere aşı yaptırdık. Bir ay tedavisi oldu, bir, bir, bir buçuk ay kadar. Erdemli Polis Merkezi'nde güven masası personeli olarak iki yıldır görev yapmaktayım. Geçtiğimiz sene Temmuz ayında e, güven masasına bir vatandaş arabanın çarptığı bir kedi kediyi getirdi. Fındığı ilk aldığımızda güven masasına yatırdık. Kanlar içindeydi. Arkadaşlarımızla birlikte hemen e, ekip aracıyla birlikte veterinere götürdük. Fındık o esnada bize böyle e, bir bakış attı, sanki bizi bırakmayın der gibi. Onu bırakıp bırakmaya kıyamadık. Ondan sonra sahiplendik. Şimdi ailemizden biri oldu. Arka iki ayağı e, patisi bir, bir buçuk ay kadar kullanamadı. Tedavi sürecinde de e, veterinerimiz günde üç doz olmak üzere bir buçuk ay kadar tedavi yaptı. Bir ayın sonunda da Fındık ilk adımlarını attı. O zaten mucize o zaman gerçekleşti. Artık tedaviye daha ağırlık verdik. Ve çok şükür Fındık şu an çok iyi. Eskisinden eser kalmadı. Polis merkezine getirildiğinde hemen masama aldım. Ee, çok muhtaç bakıyordu. Gözlerinde hani beni bırakma der gibi bir ifade vardı. Öyle o an çok duygusallaştım, çok üzüldüm, ağladım. Hatta e, çok uzun bir süre ağladım. Arkadaşlarım da etkilendi. E, komiserim, grup arkadaşlarım, onlar da çok etkilendiler. Sonra biz baktık Fındık, e, küçücük minnacık Fındık kadar burnu var. Dedik ne yapalım? Ekipçe adını Fındık koyduk. Bizim mesleğimizde merhamet ve şefkatin çok büyük bir önemi var. Bunun en büyük örneğini de Fındık'ta yaşıyoruz. Ona verdiğimiz sevgi ve şefkatle Fındık'ın e, tedavi süreci daha hızlı gelişti. Çok daha olumlu bir katkısı oldu. E, böylece polis merkezimizce tanınan Fındık ailemizin ayrılmaz bir parçası oldu. Fındık polis merkezine gel getirildiğinde iki aylık bir yavruydu. E, şimdi on bir aylık, neredeyse bir yaşına basacak. Eşim e, çok benden çok daha fazla bir hayvansever. O yüzden bana çok çok fazla desteği oldu. Fındık'ın e, tedavi sürecinde, e, veterineri getirilme götürme süreçlerinde çok çok yardımcı oldu. Çok desteği oldu. Fındık evde çok hareketli. Sürekli böyle bir oyun halinde bize şakalar yapıyor. İstemediği, istemediği bir şey yapmadığımızda hemen kendini yere atıp böyle e, taklitler yapıyor.
E, iş yerindeydim. Eşim beni aradı. E, Fındık'tan bahsetti bize. E, durumundan bahsetti. E, o an ağlamaklıydı ve çok ağlıyordu, kötü durumdaydı. E, tabii ki biz bizim reddedemeyeceğimiz bir durum bu. E, sonuçta bir hayvansever olarak biz e, her zaman bu durumlara destekleriz. E, e, sürekli bir veterinerle bilgi halindeydik. E, tedavi sürecinden sonra eve geldi. E, hemen uyum sağladı aslında bize.
Veterinerimiz sürekli iyileşeceğinden bahsediyordu ama biz e, hani o durumdayken kendi arka patilerini kullanamadığından çok üzülüyorduk. E, tedavi sürecinde e, ona gösterdiğimiz sevgi ve şefkat çok büyük bir etkisi oldu. Tedaviye hemen cevap verdi. E, tedaviye cevap verdikten sonra yavaş yavaş zaten toparlamaya başladı. E, ondan sonra yavaş yavaş iyileşme durumuna geçti.
Fındık, anne işe gidiyor oğlum. Afiyet olsun sana. Hadi bay bay. Anne gidiyor. Anne işe gidiyor.